Ayağa kalk. Göbeğini böyle tut.
Hayır, ilk önce Allahu Ekber.
Hadi ayağa geri git.
Geri git geri.
Hep geri.
Emir de ki Allahu Ekber.
Böyle yapacaksın. Şimdi durdu. Öyle değil. Şimdi göbeğini tutacaksın. Ayağa kalk. Öyle. Kalk ayağa. Geri git biraz. Git git. O ne? Gir. Geri geri. Ay geri diyorum bak. Bu taraf geri bu taraf. Şimdi bak. Bana bak, göbeğini tutacaksın. Sonra böyle böyle tişörtünü sürtüp böyle yani uçak gibi iniş yapıp böyle yapacaksın. Ne? Sen bir şey söyleyeceksen ben sana sonra bakarım, tamam mı? Söyleyeceğim mi bir şey?
Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Onu da okuyun.
Ben şimdi
Oku. Abi sen de içinden Sübhaneke'yi oku.
bitti mi? Ses gelmiyor.
Yok yok, devam et sen ezanda. Sübhaneke'yi de oku. Abi sen de Sübhaneke'yi oku. Yani sesli oku.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Teala çektik.
Tebarek esmik.
Teala çektik.
Kırmam bitti.
La ilahe illallah. Bir şey söyleyecek misin? Hep sen?
Sen de bir daha namaz kıl, resimde çekeyim.
Şuna bakayım.
Hadi namaz Sübhaneke'yi de oku, kalk abin gibi.
Açmış.
Başla.
<laughs>
Annem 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 Emir Emir. Geç sen.
O zaman kanalımı yapayım ya.
Hadi annem.
Ben şunu yapayım.